Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar, biz tekrar sizinleyiz.
Sizinleyiz. Ben Mert.
Ben Kuduro. Bugün balonun strateji göstereceğiz. Bakalım balon ve dalgavuk.
Balon saldırısı. İlk aramaya hemen başlayalım. Hiç zaman kaybetmeyelim. Zaten videomuz uzun olacak.
Çok güzel. Çok sağlam bir strateji. Kesinlikle.
Evet, ilk arayışta güzel bir şey geldi.
İşte böyle bir köy binası dokuz en fazla isteyeceksiniz. Çünkü o cehennem kulesi olduğun zaman daha zor olur. O zaman biz tavsiye ediyoruz
Önce de klan kalesini boşaltsanız bence daha güzel olabilirdi.
bu stratejiyi kullanmak için. Aynen. Başladık. Buyu koy.
Büyüleri koyduk. İçeri girdik zaten kolayca. Ve arkadan minyonları bırakıyoruz, yani dal kavukları Türkçesi.
Evet. Şimdi Barbar Kral, Kraliçe koyduk.
Ondan sonra okçu kraliçe krallarımız, kahramanlarımızı koyduk. Bu arada balonlar ne oldu <laughs> abi?
Temizlemeye başlayacaklar.
Balonlardan haber yok. Balonlar iki üç tane kaldı.
Topluyoruz.
Minyonlar artık yapabileceğini yapacak. Herhalde yüzde elli rahat alırız diye düşünüyorum.
İşte
Okçu kraliçe sağdan içeri girmeye, soldan içeri girmeye çalışıyor. Minyonlar paraları alıyor. Ve minyonlar yüzde elli yaptı. Şimdi okçu kraliçe yukarıda yüz, köy binasını almaya çalışacak belki de. Ama deneyeceğiz bakalım.
evet.
Okçu kraliçe girdi şimdi içeri. Okçu kraliçe köy binasına geçti.
Şu anda bekliyoruz biraz.
Ve ilk topu onu gördü.
Evet.
Ve oradaki en büyük hata belki de bu.
Özellik kullandık.
X topunun orada olması bize çok kötü oldu.
Yüzde altmış iki, yüzde altmış üç, iki tane yıldız, köy binası aldık.
altmış altı oldu. Ama X top okçu kraliçe daha fazla gidemedi. Güzel. Yine alabildiğimizi aldık. Daha fazlasına gerek yok zaten.
Bakalım.
Bitirebiliriz.
Yüzde altmış yedi.
altmış yedi ile evimize dönelim.
Tamam. Kötü değil, güzel. dokuz tane kupa kazandık. Bir de bonus
yetmiş beş bin aldık.
aldık.
Çok iyi bence.
Çok güzel.
Çok güzel. Çok mis gibi. Çok hoş.
Şimdi işte bizim köye döndük. Görüyoruz. Tekrar askerler eğiteceğiz. Bakalım balon olsun. Tekrar sizi tekrar gösterebilmek için nasıl kullanacaksınız. Çok sağlam bir strateji. Çok fazla düşünmek gerek yok. İşte yirmi dört tane balon, elli tane dalgavuk ve buyu olarak işte o üç tane pembe, bir tane sarı yeter.
üç tane öfke, bir tane e, sağlık büyüsü, şifa büyüsü.
<laughs> Evet.
Askerlerimizi koyduk.
Ve şimdi sadece siz göstermek için biz kaybettik bu savaş.
Keşke. Keselim.
Biraz kötü.
Şimdi keselim. Yeni, yeniden sizlerleyiz. Az önce kestik biraz. Ve askerlerimiz yine savaşa hazır. Bu sefer daha ayrıntılı yirmi dört kaç dolar tam olarak göremedim. yirmi dört e, balon, elli tane de minyon kullanacağız. Büyülerimiz de hazır. üç tane öfke, bir tane sağlık, şifa büyüsü. Ve ilk de çok güzel bir şey geldi yine.
Kalın işte köy binası dokuz en uygun bu strateji için.
Sizin şansınız.
Şimdi herhangi bir yer olur ama aslında okçu kulesi yakın olsun daha güzel olur. Bir de sihirbaz kulesi.
Bence de. Oradan girmeye çalışacağız. Ama orada çok fazla galiba balon kaybettik.
Onlar içinde gördüğünüz zaman büyü koyuyoruz gördüğünüz gibi. Bir de o can veren büyük de koyabiliriz.
Tam ortaya koyduk onu. Minyonları arkadan bastırıyor.
Yani kral kraliçe koyabilir, koyduk, koyduk zaten.
Bir de balon, iki tane balonumuz kalmış.
Bakalım.
Onu da oradan bıraktık.
İşte çok kolay ama bizim tavsiye işte dediğimiz gibi balonlar altıncı seviye çok önemli.
Destek versin diye.
Dalgavuk o kadar önemli değil ama en az üç, üçüncü seviye olsun diyelim sağlam olmak için.
Büyüleri de belki en, en az dört yapabiliriz.
yüzde elli aldık gördüğünüz gibi.
Rahat bir yüzde elliye aldık.
Devam ediyoruz. Bu sefer bence köy binası alabilmek için biraz zor. Çünkü gördüğünüz gibi orada bir eksir e, şey var ve onu patlamak için biraz zaman lazım. Evet. Kraliçe neredeyse oluyor. Oldu artık ve savaşımız bitti.
Evet.
Tamam. Bir tane yıldız bonus ile güzel bir altın ve eksir toplabildik.
Gayet güzel.
Güzel bir strateji arkadaşlar.
İleriki bölümde domuzu göstereceğimiz için hemen domuzu eğitmeye de koyalım.
Yani balonun işte gördüğünüz gibi çok basit, ucuz, kolay ve
Kolay. Tabii ki farming kadar basit olmasa da gayet güzel bir taktik.
ve çok önemli. Cehennem kulesi olmasın daha güven olmak için.
Eğer minyonlarınız altıysa cehennem kulesi olabilir.
Evet.
Sorun olmaz. Bir de büyüleriniz beş altı falansa.
Şimdi domuz strateji göstereceğiz.